Bir ses geliyor ve vatandaş Amasra'da bayağı tedirgin. E, ben de şimdi bu yayını açtım. Açma sebebim şu. E, sevgili dostlar, beni arıyorsunuz telefonumla ama e, ben bu sesi kaydetmek için şu an dışarı çıktım. Denizin dibinden gelen bir ses. Yani denizin derinliklerinden doğru geliyor. Sanki bir e, gürültü, bir, bir şey patlıyormuş gibi yerin altında. Ama herkes hemfikir. Beni arayanların çoğu hemfikir. Şu an Küçük Liman açıklarında sahil güvenlik ekipleri var. Onlar da denizin orada, e, denizin üzerinde geziyorlar. Onlar da tahminimiz e, bu sesin nereden geldiğini, sesin kaynağını araştırıyorlar. Ama bu sesin kaynağı, e, bilmiyorum burada görebiliyor musunuz? Sahil güvenliğin e, lambası yanıyor karşıda. Evet, şu an sahil güvenliğin ışıkları yanıyor, tepe lambaları yanıyor. E, denizde şu anda ekip çıkartmış durumdalar. E, aralıklarla geliyor bu ses. E, yaklaşık bir buçuk saattir de devam ediyor. Ama sanki böyle bir gök gürültüsünü andırıyor ama gök gürültüsü değil sevgili izleyenler. E, yani herkes bunda hemfikir oldu. Arayanların, yazanların çoğu diyorlar ki abi açık denizden Bozköy'ün o taraftan geliyor diyorlar.
Saat e, dokuz dokuz buçuk civarıydı. E, çay ocağında arkadaşlarla e, oturuyorduk. Çay ocağının dışında, e, kahvenin önünde.
Evet.
E, birbiri ardına denizin açından, derinden gelen yüksek, çok büyük patlamalar duyduk. Hatta e, patlamaların birinde kahvenin camları silkelendi. Biz deprem oluyor sanarak e, dışarı hareketlendik. Ee, sonra seslerin nereden geldiğini anlamaya çalıştık. Sesler kesildi. Tekrar biz yerimize döndük ama bir müddet sonra e, bir beş altı dakika sonra tekrar seri patlamalar şeklinde yine denizin derinliklerinden gelen e, yani o şekilde algıladık biz sesi.
Evet.
E, yine birbiri peşine beş altı sefer, yedi sefer ağır patlamalar ama çok büyük patlamalar yani e, ama derinden gelen patlamalar, böyle çok tiz sesler değil ama çok derinden gelen büyük patlamalar yine duyduk. Peşinden yine üçüncü kez yine büyük patlamalar oldu. Ee, tedirgin, bayağı tedirgin olduk. Hani denizde deprem olabilir, işte e, Karadeniz'in açıklarında biliyorsunuz sülfür, e, metan gazı vesaire birikimi var.
Evet.
Onlar patlamış olabilir diye falan düşündük ama e, net bir bilgi alamadık. Amasra'da, e, Bartın tarafında, hatta e, bazı kullanıcılar, sosyal medya kullanıcıları Adapazarı'na kadar duyulduğunu söylüyorlar bu seslerin.